Doğu Roma'nın Anadolu'da büyük önem verdiği üç büyük şehirden ikisi Osmanlı Devleti'nin eline geçmiş bulunmaktaydı. Böylelikle Roma'nın Anadolu'da İzmit ve Gemlik çevresi dışında bayındır bir şehri kalmamıştı. Rumlar özellikle İzmit'in savunmasına önem veriyorlardı. İzmit şehrinin liman olmasından dolayı kuşatmaları fayda vermiyordu. Bu şehrin kuşatılabilmesi için Orhan Gazi'nin tersaneye ve önemli bir denizciye ihtiyacı vardı. Bunun için daha önce Karesioğulları'nda hizmette bulunan Karamürsel'e Orhan Gazi'nin isteği üzerine Osmanlıların hizmetine girdi. Orhan Gazi Karamürsel'i bir tersane kurmasını ve bir an evvel gemi inşaatına başlanmasını emretti. İznik şehrinin fethinden 3 sene sonra da tahkim edilmiş bir mevki olan Gemlik fethedildi. Gemlik'in fethinden 4 sene sonra da İzmit Körfezi'nin sağ sahilinde bulunan Armutlu da Türklerin eline geçmişti. Böylece Doğu Roma'nın Anadolu'da tek önemli şehri İzmit kalabilmişti. İzmit şehri büyük bir limanı bulunmaktaydı. Hiç şüphesiz Konstantiniye için de önemli bir şehirdi. Çünkü bu görkemli şehri fethetmek için donanmaya ihtiyaç vardı. Bu donanma için de büyük bir liman gerekliydi. Bunun için İzmit'i fethetmek muhakkak gerekliydi. Bu yüzden ki Roma imparatorları bu şehrin idaresini en güvendikleri ailelere verirlerdi. Türkler kaleyi kuşattıkları sırada kalenin komutanı Paleologos hanedanından Kaloyanis idi. Kaloyanis kuşatma sırasında kaleden çıkarak Osmanlı askerlerine saldırma cesaretini göstermişti. Ancak gösterdiği cesaret onun canına mal olmuştu. Kesik başı İzmit surlarının önüne getirilip dikildi. Bunu gören İzmit muhafızlarının cesaretleri kırıldı ve şehri eman dileyerek Orhan Gazi'ye teslim ettiler. Böylece Doğu Roma'nın Anadolu'da önemli bir şehri kalmamış bulunuyordu. Osmanlı Devleti şehrin adını Akçakoca anısına Akçakoca yurdu manasına gelen Kocaeli olarak değiştirdi. Böylelikle Orhan Gazi Anadolu'da Doğu Roma hakimiyetini tamamen bitirerek Konstantiniye şehrine gidiş yolunu açmış bulunmaktaydı.
Doğu Roma'nın Şile ve birkaç kale dışında Anadolu'da toprak parçası kalmamış bulunmaktaydı. Osmanlı Devleti teşkilatlı bir devlet haline gelmesinin ardından toprakları devamlı olarak genişlemekteydi ve artık Anadolu'da Doğu Roma'ya çıkarmaya başarmışlardı. Orhan Gazi'nin güçlendiğini gören bazı beylikler de padişaha yoldaş olup onunla iyi geçinmeye çalışmış ve dost olup birlikte yol tutmuşlardı. Bunlar arasında Karesi Beyliği'nin hakimi Selçuklu Beylerinden Aclan Bey önde geliyordu. Vaktiyle eli altındaki kalabalık askerlerle mal ve para bolluğuyla bu topraklara hakim olmuştu. Osmanlı Devleti'nin kuruluşunun başından beri de Osmanoğulları ile dostluğunu, yakınlığını devam ettirmekteydi. Hatta Tursun Bey adındaki küçük oğlunu Osmanlı medreselerinde eğitim alabilmesi ve Orhan Gazi tarafından bizzat yetiştirilmesi için Orhan Gazi'nin yanına gönderilmişti. Orhan Gazi de bu kabiliyetli genci kendi evlatlarından ayırmamıştı. Ona gösterdiği ilgiyle Tursun Bey'in çevrede saygı kazanmasında da etkili olmuştu. Bir süre sonra Karesi Bey Aclan Bey vefat etti. Onun ölümünün ardından yanında bulunan büyük oğlu babasının yerini almış, orduya ve hükümete de el koymuştu. Fakat onun uygunsuz ve kötü davranışlarından dolayı çevresindeki ileri gelen bazı kişiler de ona karşı kırgın bulunmaktaydılar. Bunlar ülkede söz sahibi olan Karesi Veziri Hacı İlbey'e başvurarak Demirhan Bey'in yerine Karesi tahtında Tursun Bey'i görmek istediklerini dile getirdiler. Hacı İlbey de onlar gibi Osmanoğulları ile beraber gaza etmek isteyenlerdendi. Böylece Karesi Ümerası Orhan Gazi'ye bir elçi göndererek durumu bildirdiler. Orhan Gazi durumu öğrenince Tursun Bey'i yanına çağırttırarak Karesi Ümerası'nın söylediklerini ona açıkladı. Tursun Bey dinledikten ve Orhan Gazi'ye teşekkürlerini sunduktan sonra şöyle dedi. Herkese lütfunu esirgemeyen padişahımız kullarını daima koruya gelmiştir. Bu düşkün kullarına yardımlarıyla görseler, ülkesine hakim kılsalar herhalde mutluluklarla dolu tutumlarına zor gelmez. Gerçi bu hevese kapılmayıp yüceliklere kaynak olan bu otağda hizmette bulunmak herhalde hem dünya hem de ahiret saadetinin sağlanmasına yol açar ama yaratılıştan padişah olan sultanımızın tek istek ve amaçları ülkeler açmak, halkı mutlu kılmak ve din yolunda savaşmak olduğuna göre umut ederim ki bu yolda ben de gücüm yettiğince başarılı hizmetlerde bulunurum.
Bu maksatla evvela Edincik, Manyas, Balıkesir, Bergama ile Erdemit benden sultanıma peşkeş olsun. Pınarhisar, Kızılcatuzla ve Ayazment ile öteki topraklar ise kendilerine dayanan bu kullarına miras yolu ile bırakılsın. Diyerek Göklü Sultan'a düşüncelerini belirtmişti. Tursun Bey'in bu dileği kabul edildikten sonra askerler toplandı ve yola çıkıldı. Ulubat ili ordunun yolu üzerinde olduğundan buradan geçildi. Kale Rum Tekfur'un elinden alınarak yıktırıldı. Buradan Kirmastı iline girildi ki buranın hakimi Roma Kayserlerinin soyundan gelen Kermostorya adında bir kadındı. Bu kadın Orhan Gazi'nin gelişini duyunca derhal onun karşısına çıkmış ve zimmiliği kabul ederek Osmanlı'ya bağlanmıştı. Buradan Mihaliç şehrine geçildi. Mihaliç, Kermestorya'nın erkek kardeşiydi. O da kız kardeşinin tutumuna uygun bulmuş ve Orhan Gazi'ye boyun eğdiğini bildirmişti. Bölgedeki tekfurların Osmanlı'ya bağlılığını bildirmelerinin ardından Orhan Gazi emniyet içinde ve süratle Karesi hükümet merkezi olan Balıkesir şehrinin üzerine yürüdü. O sıralarda Balıkesir şehrinde olan Demirhan Bey, Orhan Gazi'ye karşı dayanamayacağını anlamış ve şehri terk ederek Bergama Kalesi'ne kapanmıştı. Orhan Gazi, Tursun Bey ile başkent Balıkesir'e varınca Karesi Veziri Hacı İlbey ile Karesi ileri gelenleri Orhan Gazi'nin önüne çıkarak şehri ona teslim ettiler ve elini öptüler. Her biri hünkârın iltifatlarına, sultanın ilgisine mazhar olmuşlardı. Böylece Karesi ümerası ile birlikte Balıkesir şehrinden hareket edilerek Bergama üzerine doğru yürüldü. Bergama kuşatıldığı sırada Orhan Gazi, Tursun Bey ile Hacı İlbey ve arkadaşlarının yanına çağırarak onlara şu sözleri söyledi. Yasanın gerektirdiği bir sebep yok iken Müslümanlar arasında savaşa kalkışmak haramdır. Ayrıca halkın huzuru da bozulur, fesatlık çıkar. Bu ülkenin ileri gelenleri Tursun Bey'in beyliğini istemekteler ve onun ağabeyini sevmemektedirler. Kardeşliğin gerektirdiği senin ileri gelen kişilerle hisar altına giderek ağabeyin ile yüz yüze gelip görüşme yoluyla barış ve kaynaşmayı sağlamak için çağrıda bulunmandır. Böylece çekişmeyi anlaşmaya değiştirir ve kardeşliği pekiştirmiş olursun. Bu suretle de barış için giriş yolunu hazırlayıp ülkeyi anlayış içinde bölüşerek her biriniz aldığınız paydan hoşnut olun ve onu yeterli bulun.
Birbirinizin dileğini yerine getirin diyerek fikrini beyan etti. Bu fikir orada toplananlar katında uygun görüldü. Tursun Bey Orhan Gazi'nin buyruğuna uydu ve Karesi ileri gelenleriyle Hisar altına gitti. Ağabeyinden görüşme için söz istedi. Ancak kardeşlik duygusuna kapılarak Hisar altına hiçbir tedbir almadan açıkta bekliyordu ki şefkatsiz, kötü huylu ağabeyi Hisar'dan bir ok fırlatarak Tursun Bey'i öldürdü. Karesi halkı zengin olsun, fakir olsun sevdikleri Beyzade'nin böyle öldürüldüğünü görünce yaslar içinde ağlaşarak Orhan Gazi'nin otağına koştular. Durumu anlatıp feryat figan ettiler. Orhan Gazi elinde yetişen ve evladı gibi gördüğü bu günahsız delikanlının böylece katledilmesine fazlasıyla üzüldü ve hiddetlendi. Bergama Kalesi'nin derhal ele geçirilmesini emretti ve Karesi Beyliği'nin her bir tarafına ulaklar gönderdi. Bu ulaklar Hakan'ın şu fermanını bütün Karesi iline yaydılar. Karesi ili bundan böyle bütünüyle Sultan Orhan'ın ülkelerine katılmıştır. Ülkede görevli olanlar eski görevlerinde bırakılmışlardır. Ancak baş kaldıran Demirhan'a uyanların sonu ok ve kılıçlara yem olmaktır. Hayatta kalmak isteyenler güçlü padişahın eteğine yapışsınlar. Bu ferman kısa sürede bütün Karesi halkı tarafından duyuldu. Bunun üzerine Karesi sınırları içinde bulunan kale ve hisarların görevlileri kapılarını açarak Orhan Gazi'nin otağına koşup onun emrine girmek için adeta birbirleriyle yarıştılar. Kısa sürede bütün Karesi şehirleri tek tek Osmanlı'ya bağlandı. Bergama Kalesi'ne saklanan Demirhan Bey ise Orhan Gazi'nin karşısında hiçbir şansı olmadığını anlayınca teslim olup Orhan Gazi'den eman diledi. Özürler dileyerek Orhan Gazi'nin eteğini öptü ve affını istedi. Bunun üzerine Orhan Gazi Demirhan'ın canını bağışlayarak onu Bursa şehrine gönderdi. 2 yıl sonra da Bursa şehrinde taundan vefat edip ölecekti. Böylece Karesi Beyliği toprakları herhangi bir uğraş ya da savaş olmadan Osmanlı egemenliğine girmiş oldu. Ülkenin ileri gelenleri görev yerlerinde kaldılar. Karesi halkı da işi ve gücüyle uğraşmaya devam etmişti. Orhan Gazi, Karesi ilinin idaresini büyük oğlu Süleyman Paşa'ya bırakarak işleri yürütmek için yanına Hacı İlbey'i, Gazi Fazıl, Ece Bey ve Evrenos Bey gibi kudretli Karesi emirlerini verdi. İmarı büyük oranla tamamlanan Bursa şehri Osmanlı Devleti'nin yeni başkenti olmuştu.
İdareyi buraya alan Orhan Gazi, Bey Sancağı unvanını verdiği bu şehre de küçük oğlu Şehzade Murat'ı vali atadı. Karesi Beyliği denizcilikte tecrübeli ve usta olduklarından bu beyliğin zaptı üzerine Osmanoğulları Karesi denizciliğinden faydalanmış ve güçlü bir donanmaya da sahip olmuşlardı. Süleyman Paşa ordusuyla Rumların elinde bulunan son şehir Kapıdağ'ı da fethedince artık Marmara'nın Anadolu kıyılarında Doğu Roma'nın hiçbir toprağı kalmamış bulunmaktaydı.